Today I'm apologising on behalf of the government to everyone who suffered abuse, harm and neglect while in state care.
Temsilciler Meclisi'nde konuşma yapan Başbakan Christopher Luxon, yaşananların korkunç olduğunu ifade ederek olanlar yürek parçalayıcıydı, yanlıştı. Bunlar asla yaşanmamalıydı dedi. Luxon, bakım altındayken istismara, zarara ve ihmale uğrayan herkes için hükümet adına özür diliyorum. Bu özrü kendi hükümetlerim ve önceki hükümetler adına tüm mağdurlardan diliyorum şeklinde konuştu.
Volunteers and carers turned a blind eye and failed to stop or report abuse
Hükümetin konuyla ilgili çalışmalarının sürdüğünü açıklayan Başbakan, gelecek yıl 12 Kasım'da Ulusal Anma Günü düzenleyeceğini ve sokak adları, kamu tesisleri isimleri gibi kanıtlanmış failler adına yapılan anıtlar ve ünvanların kaldırılması için çalışmaların başlayacağını söyledi.
that could have been prevented
Yeni Zelanda'da istismara maruz kalan çocuklar ve bakıma muhtaç yetişkinlere ilişkin yıllardır devam eden geniş çaplı soruşturma Temmuz ayında sonuçlanmıştı. Soruşturmada devlet kurumları ve kiliselerde 1950-2019 yılları arasında 200 bin çocuk veya bakıma muhtaç yetişkinin istismara uğradığı ortaya konulmuştu. Raporda mağdurların tecavüz, kısırlaştırma, elektrik şoku gibi saldırılara maruz kaldığı, bazı mağdurların zihinsel ve fiziksel engellerinin bulunduğu kaydedilmişti.
on behalf of my own and previous governments. You deserved so much better, and I am deeply sorry that New Zealand did not do better by you.